Ala Resulillah. Emma ba'd. Muhterem dostlar, yirmi beşinci buluşmamızda kitap ve dergi notları yirmi beş buluşmamızda yine beraberiz. Şükürler olsun. Uzunca bir aradan sonra tekrar bizi kavuşturan Yüce Allah'a hamdolsun. Evet, Burak Türkmetin hocamızla açılışı yaptık. Ee, hocamız e, inşallah Teala bizi ziyarete geldiler. Gelmişken e, inşallah kendisiyle e, Eflanimizin Yalacık mahallesinde İmam Hatiplik vazifesi e, ifa ediyor. Aynı zamanda Eflani e, Tedev inşallah katiplerinden kendisi, başkatibi. Şimdi e, programımıza geçeceğiz. Allah'ın izniyle ben şöyle bir telefonumu yerleştireyim kıymetli dostlar. Sonrasında da inşallah Allah muvaffak ederse yayınımıza başlayacağız.
Allah razı olsun hocam. Yüce Mevlam istifade edenlerden olmayı bizlere nasip eylesin.
Evet. Evet kıymetli dostlar, ilk sözümüzle vakit kaybetmeksizin hemen başlayalım. İlk sözümüzü okuyorum inşallah. Millet, dili ve kültürü ortak olanların oluşturduğu topluluktur. Evet, okumuş olduğumuz kitaptan tutmuş olduğumuz not bu şekilde. Bu söz kime ait? Ziya Gökalp'e ait. Sözü tekrarlayalım. Millet, burada milletin tanımını yapıyor Gökalp. Diyor ki millet dili ve kültürü ortak olanların oluşturduğu topluluktur. Şayet bir milletten söz edeceksek Ziya Gökalp'e göre o milletin ya da o topluluğun topluluğun burada her bir kelime değerli takipçiler sizin de fark ettiğiniz gibi özenle seçilmiştir. Yani her bir kelime özenle seçilmiştir. Millet kelimesi, dil kelimesi, kültür kavramı, ortak olma kavramı, topluluk kavramı. Çünkü bakınız, topluluk, grup, cemaat veya affedersiniz sürü, sürü kesinlikle bir topluluk değildir. Yani bunlar, bunlar adı üzerinde gruptur, cemaattır, sürüdür. Peki topluluğu bireylerden, gruplardan, cemaatlerden ayıran en önemli hususiyet, en önemli özellik nedir? İşte onu söylüyor Ziya Gökalp. Onun altyapısını bize veriyor, temellendiriyor. Demek ki ne lazım? Önce iki şey lazım. Bir topluluktan, bir milletten bahsedebilmek için tabii e, Ziya Gökalp e, doktriner bir çalışma yapıyor. Gerçekten yeni ulus devletin oluşumunda büyük katkıları var. Büyük katkıları. Yani fikir babası diyebiliriz. Yani kurucu reisin e, onun kadar olmasa da, yani kurucu reis kadar etki ve tesiri olmasa da e, yeni kurulan, yeni oluşturulan sistemin, e, devletin, tabii eski devletin devamıdır. Yani ayrı konu, fakat sistemi değiştirilmiştir, gidişatı değiştirilmiştir, anlayışı değiştirilmiştir, zihniyeti değiştirilmiştir ve çok inkılaplar yapılmıştır. Tanıma bakalım tekrar. Burada millet tanımını yaparken Ziya Gökalp dil ve kültüre vurgu yapıyor. Bir kere dil olacak. Dil olmaksızın herhangi bir topluluktan, herhangi bir milletten bahsedemeyiz. Yani dili olmayanlar kesinlikle ve kesinlikle ne olamaz? Topluluk olamaz, millet olamaz. O zaman burada Ziya Gökalp tanımın dışına kimleri çıkardı? Cemadatı, bitkileri ve hayvanları çıkardı. Çünkü camit maddeler, bitkiler ve hayvanlar kesinlikle ayan beyan, açık seçik bir dile sahip olmadıklarından dolayı, ha diyeceksiniz ki onlar da ses çıkartıyorlar, belki kendi aralarında konuşuyorlar ama biz anlayamıyoruz, anlayamıyoruz iddiasıyla karşımıza çıkabilirler. Biz de onlara deriz ki camit maddelerin, bitkilerin ve hayvanların kendilerine özgü çıkarmış oldukları istemli istemsiz çıkarmış oldukları seslerin, seslerin mesela rüzgar bir uğultu çıkartıyor değil mi? Bir ıslık çalıyor estiği zaman. Gerçekten de öyledir. E, Cüneyt Arkın'ın Allah rahmet eylesin eski filmlerinde, kış, kar manzaralı filmlerinde rüzgar ne yapıyor? Islık çalıyor resmen değil mi? İzlemişsinizdir. Dolayısıyla istemli istemsiz çıkan seslere bakarak bunlar da kendi aralarında anlaşıyorlar. Ne var yani diyemeyiz. Çünkü bunların bir araya gelerek bir medeniyet oluşturdukları, bir devlet kurdukları, kurumlar oluşturdukları gözlemlenmemiştir. Yani kalabalık oldukları halde adı üzerinde sürülere biz topluluk veya millet demiyoruz. Karıncalar milleti, yani karıncalar, arılar milleti, dört ayaklı hayvanlar, işte zürafalar milleti, antiloplar milleti demiyoruz. Kerim kitabımız umemun emsalukum buyuruyor. Tıpkı onlar da sizin gibi birer ümmettirler diyor. Bakınız.
Evet, bu ayrıntıyı kaçırmayalım. Hani Kerim kitabımıza aykırı konuşmak doğru olmaz. Ancak orada vurgulanan, kastedilen, evet onlar da birer ümmettir sizin gibi. Ancak burada Cenab-ı Hak neye dikkat çekmiştir? Yani dünyada, dünyada tek başınıza değilsiniz. Har vurup harman savuramazsınız. Çevreyi kirletemezsiniz. Bitkileri, hayvanları gelişigüzel öldüremezsiniz. Yok edemezsiniz. Çevreye saygılı olmalısınız. Bunun altını çizmek için öyle bir vurguda bulunuyor. Yoksa ki efendim onların da medeniyet ve kültür oluşturduğunu, devlet kurduklarını bize söylemiyor. Bu ikisini birbirine karıştırmayalım. Yani Cenab-ı Hak böyle bizim anlayabilmemiz için zihnimize bazı şeyleri temsillerle yaklaştırır. Zihnimize yaklaştırır. Anlamı ıskalamayalım diye. Evet, biz dönelim Ziya Gökalp'ın sözüne. Millet, dili ve kültürü ortak olanları. O zaman bak burada bir de ortak ifadesi var. Tamam, dilimiz var. Türkçe, Arapça, İngilizce ve diğer diller. Birçok dil var. Lehçeler var. Evet, şiveler var. Bunlar tabi dil üstte yer alır. Değil mi? Lehçe onun altında, şive onun da altında yer alır. Dolayısıyla biz üstteki, üst, en üst katmandaki dilden bahsediyoruz. Dilimiz var, tamam. Ama kültürümüz de olması gerekiyor. Yani bizim bir ortak geleceğe, devlete, millete, toprağa, vatana sahip olabilmemiz için ortak ülkümüzün, ortak ilkemizin olması gerekiyor. Ülkü, ilke, ülke. Bakınız. Bu üçü birbirinden ayrılmaz. Yani ülküsü ve ilkesi olmayanın bir ülkesi de olmaz. Bu da bir fakire ait sözdür. Yani bu kelimeleri biliyoruz. Yani ülküyü duyduk. Ülkü nedir? Ülkü gelecekle alakalı, gelecekle alakalı ulaşmak istediğimiz hedeftir. Ulaşmak istediğimiz gelecekle alakalı kızıl elma mesela bir ülküdür. Nizam-ı alem bir ülküdür. İlahi kelimetullah klasik anlamda Allahu Teala'nın kelimesini, yani la ilahe illallah kelimesini zirveye taşımak, tevhidi hakim yapmak, tevhidi iktidar yapmak.
İttihadı İslam'ı gerçekleştirmek. Bunların hepsi nedir? Birer ülküdür. Peki ilke nedir? İlke, İlke üslup ve metottur. Kaidedir. Kaide kural. Şimdi sizin bir kuralınız, bir kaideniz, bir esasınız, bir temeliniz yoksa ilerleyemezsiniz. Çünkü hiçbir binanın, hiçbir evin kaidesiz ve temelsiz olduğu gözlemlenmemiştir. Bir istisnası vardır, o da Cenab-ı Hak'tır. Cenab-ı Hak gökleri direksiz olarak yükselttiğini Kerim kitabımızda bizlere haber vermektedir. Hiçbir bina direksiz değildir. Cenab-ı Hak öyle bir büyük ustadır ki, öyle büyük bir yaratıcıdır ki, kudretli yaratıcı, gökleri direksiz olarak diktiğine işaret etmiştir ve dikkatleri çekmiştir. Bu onun ne kadar güçlü olduğunu, ne kadar çok bilgili olduğunu gösterir. Direkle herkes ev yapar. Mühim olan direksiz bir ev yapmaktır. Direksiz evi yapan da Hazreti Allah'tır Celle Celaluhu. Bunun tek istisnasıdır Hazreti Allah. Evet. Peki milleti tanımlayacak. Millet, dili ve kültürü ortak olanların oluşturduğu. Bakın, ortak olacak. Her biri bir telden çalarsa orada bir milletten bahsedemeyiz. Yani nabzı ve kalbi hep birlikte atan, beraber atan insanlardan bahsedemeyiz. Böyle bir e, millet, yani daha doğrusu topluluk uzun ömürlü olmaz. Tabii onları millet ve topluluk olarak da gerçek anlamda kabul etmiyoruz. Hadi öyle diyelim tırnak içinde. Fakat uzun ömürlü olmaz. Neden olmaz? Çünkü dilleri çok farklı, kültürleri çok farklı. Birbirinden çok farklı. Ayrıştırdık, ayrıştıkları için birbirinden, aynı olmadıkları için, yani ortak paydaları neredeyse, neredeyse, neredeyse sınırsız olanlar ancak millet olabilir. Ortak payda sıfır ise, bir ise, iki ise, üç ise, çok değil ise, çok az ise onların millet olması mümkün değildir. İşte son kelime topluluk kelimesi. Yani bakın bu topluluk birey, grup, cemaat değildir ya da sürü, affedersiniz, değildir. Bakınız topluluk. Toplulukta to- dil vardır, ortak bir dil, ortak bir kültür vardır. İşte ancak bunlar ne yapabilir? Bir milleti oluşturabilir. Bakınız siz milletsinizdir ama bir vatanınız olmayabilir. Filistinli kardeşlerimiz gibi. Bakın hep sürgündeler. Belli bir vatanları yok. Mevcut vatanları da işgal altında. Bakınız. Mevcut vatanları da ne altında? İşgal altında.
Dolayısıyla peki Filistinli kardeşlerimiz bir millet midir? Ziya Gökalp'e göre. Evet, bir millettir. Neden? Çünkü dilleri Arapçadır. Ortak bir dilleri vardır. Peki kültürleri? Evet, o da ortaktır. Dolayısıyla Filistinli kardeşlerimiz bir millettir. Her ne kadar kutsal mübarek toprakları Mescid-i Aksa'nın bulunduğu, çünkü Cenab-ı Hak ne buyuruyor Kerim kitabımızda? Etrafını mübarek kıldığımız diyor Mescid-i Aksa için, Filistin için. Kendisini ve etrafını mübarek kıldığımız diyor. Öyleyse o topraklar mübarektir, kutsaldır, mukaddestir. Cenab-ı Hak öyle diyor. İşte oraları kafalarına göre işgal etmeleri Filistin toprağını vatan olmaktan çıkartmaz. Evet, Filistinliler bir millettir. Şimdi yine Ziya Gökalp'e ait ikinci bir sözü siz değerli, çok kıymetli kitap ve dergi notları izleyicileriyle paylaşalım. Dini, vicdanı, vatanı bir olmanın sürekliliği ancak lisan yani dil birliği ile olur. Bu temin edilmezse diğerleri de ayrışır. E size dedik, adam doktriner bir mütefekkir. Basit söz söylemiyor.
Evet.
Sözleri dikkat ederseniz hep seçilmiştir. Dini, bakınız, vicdanı, vatanı. Üç tane şey söyledi. Din, vicdan ve vatan. Tabi burada vicdandan kasıt bireysel vicdanlar ve ortak vicdandır. Bir tek tek bireysel vicdan, daha çok da ortak vicdandır. Millet vicdanı. Din, vicdan, vatan. Bakınız. Bunlar o kadar önemli ki, bakın dini en başa koydu. Ziya Gökalp'ın dini en başa koyduğuna lütfen dikkat ediniz. Çünkü Atatürk'ün de söylediği gibi dinsiz bir milletin yaşama şansı yoktur. Dinsiz bir devletin yaşama şansı yoktur. Ondan dolayı devletimizin banisi, kurucusu Diyanet İşleri Başkanlığı'nı yeni devlet düzeniyle birlikte tesis etmiştir. Çok erken bir vakitte. Hemen Cumhuriyet'in kuruluşundan, ilan edilişinden bir sene sonra, yaklaşık bir sene sonra. Hemencecik kurmuştur, geciktirmeksizin. Neden? Çünkü dinsiz bir milletin yaşaması, dinsiz bir devletin ilelebet payidar kalması söz konusu değildir de ondan.
Evet, dini, vicdanı, vatanı bir olmanın sürekliliği. Bakın bu süreklilik arz etmesi lazım. Ya bir şeyi kurarsınız, tamam dininiz var, vicdanınız var, vatanınız var. Ama bu sürekli olmadıktan sonra bir ehemmiyeti, önemi kalmıyor. Din bugün var, yarın yoksa olmaz. Vicdan bugün var, yarın yoksa olmaz. Vatan bugün var, yarın yoksa olmaz. Bir kıymeti olmaz. Bu üçünün devam etmesi lazım. Sürgit, ilelebet, sermedi olarak devam etmesi lazım. Peki bu neye bağlı? Neye bağlı? Ziya Gökalp'e göre dil birliğine, lisan birliğine bağlı. Bakınız. Parçalı, bölünmüş, onlarca otuz tane dil ile yetmiş tane lehçe ile bir devleti ilelebet payidar kılamazsınız. Bu ilk bakışta ümmetçiliğe aykırı gibi gözükse de aykırı değildir. Orada başka birliktelikler vardır. Bakınız. Osmanlı İmparatorluğu dediğimiz zaman değil mi? altı yüz on dokuz yıllık, altı yüz yirmi yıllık yaklaşık olarak bir devletten bahsetmiş oluyoruz. Bakınız. Ama içerisinde şemsiyesi altında onlarca dil konuşan milletler vardı. Çok ulusluydu. Öyle değil mi? Çok kültürlü, çok uluslu, çok dinli, çok mezhepli bir devlet idi. Buna rağmen bakınız Ziya Gökalp evet orada dil birliği olmasa da ne vardır? Kültür birliği vardı. Vatan birliği, vicdan birliği ve kültür birliği. Dolayısıyla bunlar olmasından dolayı uzunca bir müddet yaşayabilmiştir. Zaten işler yolunda gitse bile, işler yani çok yolunda gitse bile İbn Haldun'a göre, İbn Haldun'un düşüncesine göre, fikrine göre bir devletin ömrü azami yüz yirmi senedir. Tabi hanedanlıklar, e, tabi eskiden İbn Haldun'un e, İstanbul'un fethinden önce öldüğünü düşünürsek, yaklaşık yarım asır önce hani öldüğünü, Mısır'da, Kahire'de öldüğünü düşünürsek, yeni çağın e, açılmasından önce yani Orta Çağ'ın sonlarında yaşadığını düşünürsek, bu fikrin çok üst bir fikir, kendi zamanının çok ötesinde bir fikir olduğunu hemen anlarız. El-İber kitabının e, mukaddimesinde İbni Haldun bütün bunlara değiniyor, temas ediyor. Ona göre eğer şartlar, o döngüsel bir takım kavramlar var. Tabii merkezde adalet yer alıyor. Adalet eğer tesis edilirse ve her şey yolunda giderse bir devlet yüz yirmi sene yaşayabilir diyor. O döngüyü sağlamak koşuluyla. E kaldı ki Osmanlı bunu e, üç dört kat değil mi katlamış vaziyette Osmanlı.
Neden bunu katladı? Çünkü İbni Haldun'un yazmış olduğu El-İber'i biliyorlardı. Ona yazılmış olan mukaddimeden haberleri vardı Osmanlı sultanlarının. Onu Osmanlıca'ya zaten çevirttirmeye gerek yoktu. Her Osmanlı sultanı Türkçenin yanı sıra Arapça ve Farsçayı ana dili gibi bilirdi. Farsça ve Arapça yazılmış, Türkçe yazılmış bütün kitapları okur ve anlarlardı. Ondan dolayı araya tercüme, tercüman koymalarına gerek yoktu. Zaten en düşük, en az dil bilen bir sultan, bir padişah beş altı dil bilirdi. beş altı dil bilirdi. Fatih'in altı yedi dil rahat konuştuğu rivayet edilmektedir. İlber Ortaylı da bunu dillendirmektedir ve çok tarihçiler de bunu söylemektedirler. Kıymetli kitap ve dergi notları takipçileri. Evet, sözü tekrarlayalım. Dini, vicdanı, vatanı bir olmanın sürekliliği ancak dil birliğiyle olur. Bu temin edilmezse diğerleri de ayrışır. Bakın, dil birliği temin edilmezse din ayrışır, vicdan ayrışır, vatan da ayrışır, bölünür, parçalanır, yok olur gider. Peki o zaman biz burada bu sözde dile ne olarak bakabiliriz? Bir çimento olarak bakabiliriz. Yani bütün onları harç, çimento olarak bakabiliriz. Bütün o tuğlaları alt alta yan yana dizilmiş olan tuğlaları birbirine kenetleyen, birbirine bağlayan çimento olarak bakabiliriz. Ziya Gökalp böyle düşünüyor. Evet, son bir cümle, son bir paylaşım yapalım. yirmi dakika civarında bir çekim yaptık. Evet, son paylaşımımız Dücane Cündioğlu. Dücane Cündioğlu demeyelim, size bir soğuk şaka yapmış olalım. Dücane Bey'in de kulakları çınlasın. D C diye not almışım. Tabii bunu ancak notu alan bilir. D C'yi görünce Dücane Bey aklımıza geldi. Doğan Cüceloğlu, Allah rahmet eylesin, vefat etti. Dücane Bey henüz hayatta. Allah bereketli uzun ömürler versin Dücane Cündioğlu'na. Bizim de kitaplarını okuduğumuz, fikirlerinden istifade ettiğimiz bir mütefekkirdir, yaşayan bir filozoftur. Evet, adalara yerleşmişti. Adalardan bir yere taşındı mı, başka bir yere intikal etti mi bilmiyorum. Bu vesileyle kendisini buradan anmış olduk. Selam ediyorum kendisine. Evet, Dücane Bey'i bu şekilde andıktan sonra gerçek sözün sahibini tasih ederek Doğan Cüceloğlu diyerek sözü okumaya başlayalım. Doğan Cüceloğlu diyor ki, vücudun çevresinde olup bitenleri omurilikten geçen nöronlar beyne iletir. Evet, bu gördüğünüz gibi biyolojik bir bilgi. Evet, biyolojik bir bilgi, biyoloji ilmini ilgilendiren, tıbbı ilgilendiren, insan doğasını, insan tabiatını beden bazında ilgilendiren bir cümle bu, bir tanım. Burada Doğan Bey merhum ne yapmış oldu? Ee, bize çok kıymetli, çok değerli bir bilgi vermiş oldu. Onu da buradan şu şekilde göstermiş olalım. İnsan, İnsan ve Davranışı, İnsan ve Davranışı kitabı. Şöyle diğer taraftan, diğer kameradan gösterelim. Ee, İnsan ve Davranışı kitabı Doğan Bey'in yazmış olduğu çok hacimli kitaplardan birisidir. Biz de şu anda onu okumakla meşgulüz. Orada İnsan ve Davranışı kitabında Doğan Hoca merhum ne diyor? Vücudun çevresinde olup bitenleri omurilikten geçen nöronlar beyne iletir. Nöron tabi gözle görülmeyen, çıplak gözle görülmeyen sinir hücreleridir. Bir nöron ile diğer nöron arasında boşluklar vardır. Bilgi adeta bir nörondan diğer nörona fırlatılıp atılır ve hızlı bir şekilde bu saniyenin, salisenin bilmem kaçta kaçın katında e, beyne iletilir. O kadar hızlı bir iletişim söz konusudur. Yani soğuk, sıcak veya herhangi bir bilgi bakınız. Cilt, dokunma duyusuna ait herhangi bir bilgi çok hızlı bir şekilde vücudun çevresinde olup bitenleri omurilikten geçen nöronlar beyne iletiyor. Bu beyin direktmen bu beş duyu organıyla, gözler vasıtasıyla, kulak vasıtasıyla, burun vasıtasıyla, tat alma e, duyusu vasıtasıyla ve dokunma duyusu, e, vücudun her tarafına yayılmış olan, cilde, deriye yayılmış olan temas, dokunma duyusu sayesinde ucuca eklenmiş milyonlarca, milyonlarca nöron tarafından bir zincir halkası gibi vücudun her tarafına yayılmış vaziyette olan çıplak gözle görülmeyen nöronlar, aksonlar, e, dendritler e, sayesinde ne yapılmaktadır? Ana merkez omurilikten geçip beyne ulaşmaktadır. Ve beyin bunları okuyup, idrak edip, anlamlandırıp, bakın beyin anlam vermeden bir şey anlamını bulmaz. Siz bilgiyi, ham bilgiyi e, temas etseniz bile, elde etseniz bile bu beyne ulaşmadan, nöronlar tarafından omurilik vasıtasıyla beyne ulaştırılmadan, beyin bu gelen bilgileri harmanlayıp onlara bir mana vermeden, bir mana elbisesi giydirmeden siz bilgiye ulaşamazsınız. Asıl bilgiye ulaşamazsınız. Burada üstad buna ne yapıyor? Temas ediyor. İnsan vücudunun çok karmaşık olduğunu, mesela aklımda kaldığı kadar söylemeye çalışayım. Sadece beyinde, bakınız, yüz milyarın üzerinde nöron olduğunu söylüyor Doğan Bey. Sadece insan beyninde, vücudun tamamını artık göz önünde bulundurursak nöron sayısını siz tahmin edin. Sadece beyinde bile yüz milyarın üzerinde diyor. yüz milyarın üzerinde nöron vardır ki bunlar çıplak gözle görülmezler. Yani biz bunlara aparatlar diyebiliriz. Bilgi taşıyıcıları diyebiliriz. Gözle, çıplak gözle görülmeyen Cenab-ı Hakk'ın bütün vücudumuza yerleştirdiği, bakınız burada bir taşıma var, burada bir nakil var. Bilgi taşıyarak, bilgi nakledilerek aktarılıyor. Bakınız, kendi vücudumuzda bile yani. Düşünebiliyor musun? Kaldı ki atalarımızdan bize tevarüs yoluyla edindiğimiz bilgiler de bir nakil yoluyla gelmektedir. Aktarım yoluyla değil mi gelmektedir. Hadisler bize aktarılarak, raviler tarafından aktarılarak bize ulaşmaktadır. Bilgide bir nakil söz konusudur. Kendi gündelik hayatımızda bile bilgiye ulaşmak için bir nakil söz konusu, bir taşıma, bir ham, hamil, ham, hamletme söz konusudur. Evet, kıymetli kitap ve dergi notu takipçileri, burada inşallah yayınımızı sonlandırmak, nihayetlendirmek istiyoruz. Umarım faydalı olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Bir başka yayında görüşmek üzere. Allah'a emanet olun derken hocamız da size bir selam versin. Evet hocam, sesini duyalım.
Allah razı olsun hocam. Çok istifade ettik. Çok değerli. Üç tane bugün bir bilgi öğrendik kitap ve dergi notlarından. Hem Ziya Gökalp'e hem de Doğan Cüceloğlu hocalara Allah rahmetiyle, mağfiretiyle muamele eylesin inşallah. Yüce Mevlam bizlere de böyle istifadelerde bulunmayı, devam etmeyi nasip eylesin inşallah.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz hocam. Ağzınıza sağlık.